Zengin olmak için çok zeki olman gerektiğini mi düşünüyorsun? O zaman sana kötü ya da belki iyi bir haberim var. Parayla başa çıkmak, zekayla değil, psikolojiyle ilgilidir. Morgan Housel, Paranın Psikolojisi kitabında şunu söylüyor. Parayla ilgili kararlarımız, rasyonel değil, duygusaldır. Ve çoğumuz, parayı nasıl düşündüğümüzü bile sorgulamayız. Bu yüzden bazıları milyonları varken iflas eder. Diğerleri ise mütevazı gelirle servet biriktirir. Gerçek zenginlik, harcamadığın paradır. Gösterdiğin değil, biriktirdiğindir. Finansal başarı, bilgi değil disiplin ister. Panik yapan yatırımcı, en bilgilisinden bile fakir olabilir. Zenginlik, bir gecede değil, uzun vadede gelir. Yatırım yap ve bırak zamanı senin adına çalışsın. Ben Paranın Psikolojisi kitabını okuyorum ve 3. bölüme geldiğimde paralarım olduğunu gördüm. Bu kitabı alabilirsiniz. Bu kitapta anlatılmak istenen aslında şu: risk almadan zengin olunmaz, sabırlı olmadan zengin olunmaz, açgözlü olursanız asla zengin olamazsınız. Parayla ilgili çoğu şey sayılarla, grafiklerle, mantıkla açıklanabilir sanıyoruz. Ama Morgan Housel, Paranın Psikolojisi kitabında bize başka bir şey söylüyor. Zengin olmak bir zihin oyunudur. Bilgi değil, davranış belirleyicidir. Hatta bu yüzden ekonomi profesörü olup finansal çöküş yaşayanlar ve sıradan bir maaşla büyük servetler biriktiren insanlar vardır. Çünkü mesele parayı nasıl düşündüğündür. En büyük yatırımcıların sırrı özel stratejiler değil, zamandır. Warren Buffett'ın servetinin büyük kısmı yaşlandığında geldi. Uzun vadede karmaşık olmayan şeyler bile büyük etki yaratır. Not: Buffett 10 yaşında yatırıma başladı ve 90 yaşına kadar sabretti. Bu 80 yıllık sabırdır. Kontrol edebildiklerine odaklan. Ekonomiyi, borsayı, enflasyonu kontrol edemezsin. Ama harcamalarını, beklentilerini ve risk algını kontrol edebilirsin. Kendini tanımak, yatırım planından daha önemlidir. Videomu beğenip kanala abone olursan çok teşekkür ederim.